Merhaba Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün geceleri gökyüzünde bize eşlik eden ayın nasıl oluştuğunu öğreneceğiz. Ay sadece romantik bir manzara değil, aynı zamanda dünyanın oluşum sürecindeki büyük bir olayın ürünü. Bilim insanlarının en çok kabul ettiği teoriye göre Ay yaklaşık 4,5 milyar yıl önce dünyanın oluşumundan kısa bir süre sonra ortaya çıktı. O dönemlerde Theia adında Mars büyüklüğünde bir gök cismi dünyaya çarptı. Bu çarpışma öyle büyüktü ki hem dünyadan hem de Theia'dan büyük miktarda kaya ve toz uzaya fırladı. Bu parçalar dünyanın etrafında bir disk oluşturarak zamanla birleşti ve ay haline geldi. Bu teoriye büyük çarpışma teorisi denir. Ayın dünyadan kopan maddelerden oluşması yüzey yapısındaki benzerliklerle de destekleniyor. Ayrıca Ay, dünyanın dengesini sağlar, gelgitleri etkiler ve gezegenimizin dönüş hızını düzenler. Ay, dev bir çarpışmanın ürünü olarak bugün gökyüzümüzde yer alıyor. Sadece bir uydu değil, aynı zamanda dünyanın tarihini yazan önemli bir parça. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.